Geceliğin sana çok yakışıyor. Yerinde olsam hiç çıkarmam. Ömür billah onunla gezerim.
Ne diyorsun sen be?
E, ayakta uyuyorsun nasıl olsa. Pardon, uyutuluyorsun. Sen evlilik düşleri kurarken yahut dudak uçuklatıcı rüyalar görürken Kamran Bey Neriman Hanım'ın kollarında uyuyor tatlım. Günaydın. Şimdi çıkarabilirsin geceliğini.
Yalancı, iftiracı, kıskanç.
Sen kıskanç değilsin de ne oluyor? Her gece birliktelermiş. İnanmıyorsan git bak. Kendi gözlerinle gör.
Görülecek bir şey yok. Ben Kamran'dan eminim.
Ya da yüzleşecek kadar cesaretin yok.
Belki de nişanlısını dul Neriman'la paylaşmaya razıdır. O yüzden umursamıyordur.
<laughs> O da bir ihtimal. Bu kadar açık fikirli olduğunu bilmiyordum.
Şu andan itibaren ağzından çıkacaklara dikkat edersen senin için iyi olur.
Tıp. Feride?
Dur bakalım sen. Bak çok sürmez ince hastalığa yakalanırsın böyle fesatlıktan, kıskançlıktan.
Benden önce sevgili çalı kuşunuz kibrinden yakalanmazsa tabii o hastalığa. Oh ettim. Burnu kaftağındaydı, insin azıcık. Nefret ediyorum kibrinden, kendinden emin hallerinden. Zannettiği kadar özel olmadığını görsün. Mal devesi. Aman koş, yetiş ardından durdur zavallıcığı. İyilik yapıyorsunuz sanki. Görsün işte romantik aşığının gerçek yüzünü.
Sen gel bakayım.
Ah!
Feride! Gidecek misin?
Gitmeli miyim?
Ben olsam durmazdım. Bak, Balez'in yalan söylediğine eminim. Kamran Bey'in sana duyduğu aşktan da eminim. Ama ne bileyim işte içine bir kurt düşmedi mi? Gidip emin olmak istemez misin?
Ben bu ihtimali düşünmeye bile utanırım Michel. Kamran'la hayatımı birleştirmek üzereyim. Bu saatten sonra ona itimatsızlık mı edeceğim?
Sen de haklısın hemşire ama ben olsam giderdim. Burada içim içimi yiyeceğine gidip emin olurdum.
Yok. O sırrın lafına uyup gecenin bu saatinde Neriman'ın kapısına gitmeyeceğim. Kendime ve Kamran'a bu saygısızlığı yapmayacağım Michel. Yapmayacağım.
Çalıkuşu yardakçısı aptal.
Bak hala konuşuyor. Küskün yetmedi galiba senin. Geleyim oraya ağzını yırtayım da gör gününü.
Hadi gel gel. Hadi bıra bırakın gelsin, bırakın.
Tabii tabii tabii.
Bırakın.
Öyle milletin arkasından koşmak kolay değil mi?
Bırakın.
Ee bırakın be siz de.
Hele şükür. Feride bir şey söyle, kavga etmesinler.
Bakayım hemşire, bakayım.
Şuna biraz kolonya sürer misin?
Pamuk ver bari sen de.
Dur hemşire, dur dur dur.
Ah.
Ay yanıyor.
Ha, ay, çok yanıyor Michel.
Ay ay.
Hadi bakalım kalkın. Sabah oldu, günaydın. Allez, alors, réveillez-vous. C'est le matin, bonjour.
Ah.
Hadi kızlar derhal kahvaltıya. Allez les filles.
Günaydın. Hadi hemşire kalk kalk canlan hadi.
Déjeuner. Allez vite, tout de suite.
Öğleden önce iki tane imtihanım var. Hadi hadi hadi.
Ya ne imtihanı? <laughs> Of en bir sevdiğim.
Bak su dökerim bak.
Ya Michel ne olur şu gözün biraz daha uyusun ne olur.
Ay ne yapsak acaba? Gıdıklasak falan mı ya?
Sakın.
Ya sen bir kere yatağından küsüm ben. Bilmiyorum. Sen benimle barışana kadar şuradan da şuraya gitmiyorum. Ay ne yapsam acaba, ayaklarını falan mı gıdıklasam? Yapma sakın. Canım hemşirem benim.
Hadi hadi hemşire yeter bu kadar. Hadi hadi gir artık tamam. Bunları da.
Kızlar bana şans dileyin.
Şansa ihtiyacın yok cicim. Maksadın güzel.
Hem aşkla çıktın sen bu yola. Elbette başaracaksın.
Siz yine de dileyin.
Şans melekleri yanında olsun. Zihnin açık, bileğin kuvvetli olsun. Allah dimağına zeval vermesin hemşire.
Çabuk ver şu sınavları da yazın düğününde oynayalım hemşire. <laughs>
Evet kızlar. İmtihana girecek talebeler hazır mısınız?
Hazırız efendim.
Heyecanlanma tamam mı? Heyecanlanma.
Stres yapma, her şeyi biliyorsun tamam mı? Hepsi aklında.
Başarılar. Gördüğünüz üzere Feride senin söylediklerini kale almadı.
Ee, herkes öyle boş işler müdüresi değil ki şekerim. Öyle fitne, fesat falan.
Yaz mektebine kalmamak, bir an evvel mezun olup Kamran Bey'le evlenebilmek için imtihanlarını veriyor.
Ay bunların hepsi aşk işte hemşire.
Bunun yüzüne ne olmuş?
Ay bilmem ne olmuş.
Sen evlilik düşleri kurarken Kamran Bey Neriman Hanım'ın kollarında uyuyor tatlım. İnanmıyorsan git bak. Kendi gözlerinle gör.
Valez eğer doğruyu söylüyorsa ne olur bana bir işaret göster. Ne olur geç olmadan uyandır beni bu rüyadan.
Soruları yazıyor musun Ferideciğim?
Yazıyorum efendim.
Hemşire nasıl geçti?
Aman ne bileyim, geçti gitti işte.
Hemşire, senin canın o valiz cadısının dediklerine mi sıkıldı?
Valez mi? Ne dedi ki?
İşte
Aman nasıl saçmaladıysa artık hafızamda bile kalmamış. Düşün.
yani
Kızlar, ben çok yorgunum. Dersten izin alıp uyuyacağım biraz. Peki.
Feride, seni parluarda bekleyenler var.
Kim?
Gel.
Müjgan, yarın nişan töreni olduğunu Feride'ye ben söyleyemem.
Tabii ki sen söyleyeceksin. Bana düşer mi?
Şimdi başlayacak benim hayatım, neden karışıyorsunuz, bana neden söylemiyorsunuz? Ben, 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 benim derslerim var, benim imtihanlarıma hazırlanmam lazım.
Benim imtihanıma hazırlanmam lazım. Hem ne bu acele? Hı? Beni de güç durumda bırakıyorsun. Sanki ben istemiyormuşum, kaçıyormuşum gibi. Ayrıca yetişmez ki. Mümkün değil. Akıl var, mantık var. Teyzem ne diyor? Kabul etmez ki o.
O hazırlıkları hızlandırdı bile. Tek gayesi yarına yetişmek.
Sen ne diyorsun peki?
Ben de hazırlıklarımı hızlandırdım. Tek gayem yarına çıkmak.
Kim karar veriyor buna? Benim ne düşündüğüm hiç mi önemi yok?
Ben karar veriyorum Feride. Beyin olarak bizzat ben karar veriyorum. Bundan sonra senin söz söylemene pek gerek yok.
Ne münasebet? Olur mu öyle şey ya? O zaman yüzüğü de git o çok bayıldığın beyinle aranda tak. Ben karar verdimmiş. Bana sordun mu? Danıştın mı? Fikrimi aldın mı benim?
Bakma sen ona, seni sinirlendirmek için yapıyor Feride. Kamran, sen de lütfen ama.
Feride, sana sorulacak, danışılacak hiçbir şey yok. Sen benimle bu yola çıkıyorsan bana ayak uyduracaksın.
Uydurmuyorum, uydurmayacağım.
Sen beni istiyor musun, istemiyor musun?
İstemiyorum.
İstiyorsun.
İstemiyorum.
Ee, yeter.
Kamran bırak elimi.
Feride gidiyoruz.
Kamran bırak elimi dedim.
Senin Feride'yi karşına alıp uzun uzun konuşman gerekiyor. Neyse derdiniz artık çözmek zorundasınız.
Benim de niyetim o yönde. Kaçıracağım Feride'yi.
Gerçekten o yöndeymiş. Ben konuşun diyorum, sen kız kaçırmaktan bahsediyorsun.
Ben onu kaçırmazsam o benden kaçacak Müjgan. Yarına kadar karar vermek zorunda. Beni isteyip istemediğine emin olmak zorunda.
Ah, yarına kadar mı?
Evet. Ya el ele geleceğiz nişanımıza ya da gelmeyeceğiz.
Kamran, onca hazırlık bilmem ne böyle riske atamazsın. Benim konuşun neyse derdiniz halledin derken kastettiğim şey bu değildi.
Müjgan, ben bir kumar oynayacağım. Sen de bana yardım edeceksin.
Ah, başka seçeneğin var mı?
Yok. Bak. Burada mektepten davet edeceklerinin listesi var. Nişanda giyeceğim takım elbisem dolapta. Siyah, yakası satenli. Terziye Feride'nin annesinden kalan elbisesini vermiştim. Ama sürpriz olacaktı, haberi yok. Bir zahmet onu da alırsın.
Sen her şeyi düşünmüşsün.
Henüz bitmedi. Bak.
Kamran rica ederim bırakır mısın?
Feride, mektepteyiz. Sesini fazla yükseltme. Müjgan, sana söylediğim gibi evvela bizim Feride ile sorunlarımızı halletmemiz lazım.
Aşk olsun Müjgan abla, sen de mi işin içindesin?
Özür dilerim.
Ah! Kamran elimi acıtıyorsun.
Diretmezsen acımaz.
Kamran herkes bize bakıyor.
Sen bakmazsan kimse bakmaz.
Kamran bekle. Bekle, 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 bekle.
Ya Müjgan abla oldu olacak ayaklarımdan tutacak birini de getirseydin.
Bana parmağın lazım. Ha? Tamam, şimdi gidebilirsiniz. Yarın öğleden önce konakta olmanız gerek. Ancak yetişirsiniz.
İnşallah Müjgan, inşallah.
Kamran bırak beni dedim.
Herkesi bir görse. Ay ne romantik.
Bırak dedim.
Bir çapkına yangınım. Ay söylesene hemşire.
Ay söyleyemem hemşire, benim sesim çok kötü, söylesen.
Her yanı bilsen ne hoş. Neşesine baygınım. Sarhoşum sarhoş.
Sarhoş.
Neşesine baygınım.
Hoşum sarhoş.
Sarhoşum sarhoş.
Kamran, bırak beni dedim. Niye getirdin beni buraya?
Feride bir sus. Papağan gibi tekrarlama, gidince göreceksin.
Sensin papağan. Ben gelmek istemiyorum.
Feride, adamı delirtirsin. Bir kere de bir lafın altında kal, bir kere de üsteleme.
Sen de bırak.
Ee? Feride, taşa mı takıldın?
Keşke. Bu taşı bulsam kafanı yaracağım.
Kalkabilecek misin?
Beni bırak. Sen devam et.
Gel.
Niye getirdin ki beni buraya?
Bir tane daha buldum. Kamran erik buldum.
Hii, ne yaptın sen Feride?
Erik topluyordum.
Hepsini mi topladın?
Ne oldu ki?
Ya of! Nasıl döneceğiz şimdi piknik yaptığımız yere? Ben onları kaybolmayalım diye koymuştum.
Ben nereden gideceğimizi biliyorum ki. Şu taraftan. Ee, bu taraftan. Tamam, ne taraftandık?
Şu taraftan.
Oradan değildi. Eniştem bulur bizi, burada bekleyelim.
Bu ağaç ne ağacı biliyor musun Feride? Aşıklar ağacı.
Bana ne?
Bu ağacın gölgesinde oturanlar birbirlerine aşık oluyorlarmış.
Bize ne?
Ama sen de oturuyorsun.
Sana ne?
Ama benle oturuyorsun.
Kime ne? Ne?
Bittin kızım sen. Bana aşık olacaksın.
Hiç de bile ne? Zıntır. Taş yok mu taş?
Bu ağacın altında bana aşkını ilan edeceksin Feride. Hasta olacaksın bana. <laughs> Benle evlenmek için yalvaracaksın.
Ne yani? Sana yalvarmamı mı istiyorsun? Onun için mi getirdin beni buraya?
Beni sevdiğini, beni istediğini duymak için getirdim.
Kamran, bildiğin şeyi duymak neden bu kadar mühim senin için?
Söylemek senin için neden bu kadar zor? Beni isteyip istemediğine emin olamıyorum. Hiç değilse bir şey söyle. Tesellim olsun, güç alayım.
Dün akşam neredeydin?
Feride, ben ne diyorum, sen ne diyorsun?
Kamran, neredeydin? Söyle. Evde miydin tüm gece? Hı?
Feride, sana yalan söylemek istemiyorum. Dün gece evde değildim. Nerede olduğumu sorma.
Seyfettin Bey?
Hanımınız müsait midir?
Kamran mı gelen?
Feride, nereye gidiyorsun?
Seni alakadar etmez.
Of, saçmalıyorsun Feride. Otur şurada konuşalım. Tamam, sana nereye gittiğimi söyleyeceğim.
Lüzum yok. Ben senin zaten nereye gittiğini biliyorum. Neriman'daydın.
Feride, düşündüğün gibi değil. Bize zarar verecek hiçbir şey yapmadım.
Gözyaşlarıma bakma. Dizim çok acıyor. Ondan ağlıyorum.
Üzerine basıyorsun diyedir. Gel şuraya otur. Tutun bana.
Feride. Yemin ederim isteyerek gitmedim. Münevver kapıya kadar gelince, Neriman canına kıydı deyince ne yapsaydım?
Laf. Hastaneye gitmedi, sana mı geldi? Kamran sen de saf saf. Bu söylediğine kargalar bile güler.
Feride, senin kadar cingöz olmadığım için kusura bakma. Münevver'in yalan söylediğini anlayamadım.
Nasıl telaşlandıysan artık.
Benim vazifem bu. İnsan hayatından endişe duymak.
Umarım Neriman için de yeterince endişelenmişsindir.
Hiç fena sayılmaz. Feride, bak tekrar söylüyorum. Yalan söylediğini anlayınca bir metre yanına dahi yanaşmadım.
Çok zor olmuştur eminim senin için.
Sen beni dinlemiyorsun ki. Hep kendi söylediğini duyuyorsun. Ne demek istiyorsun sen bana? Seninle iki kere kavga ettim diye Neriman'ın koynuna mı gireceğim?
Neden gittin peki?
Oraya sırf bu niyetle mi gidebilirim?
Kamran, kusura bakma ama o evden başka niyet çıkmaz.
Feride, sen bana ne demek istiyorsun?
Gitmeyecektin Kamran. Gitmemeliydin.
Feridem, can şenliğim. Sana izah etmeye çalışıyorum ya. Münevver öyle dizlerine vura vura eve kadar gelince...
Hadi dün gece Münevver bahanen oldu. Ya diğer geceler? Onlar da bahanen neydi?
Hangi geceler? Neden bahsediyorsun?
Sen daha iyi bilirsin.
Tamam Feride. Yeter artık. Sana kendimi anlatmayacağım. Çünkü beni dinlemiyorsun bile. Bana güvenmek için bir çaba harcamıyorsun. Bana güvenmen için sana söyleyecek sihirli sözcüklerim yok. Olsa da söyler miyim bilmiyorum. Şu düşürdüğün hale bak. Saçma sapan imaların. Hadi yürü seni mektebe götüreyim.
Şey, ben sana hiç de güvenmiyor değilim aslında.
Güveniyor da değilsin. Neyse kafi. Hadi gidelim.